Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat, ilçede faaliyet gösteren gazetecilerle kahvaltı programında buluştu. Kaymakam Fırat, Fethiye'nin sorunlarının tespitinde yerel basının önemine vurgu yaptı. Hizmet ve sorunların çözümü adına tüm dinamiklerle birlikte hareket edeceklerinin altını çizen Fırat, sorunların çözümünde birlik ve beraberliğin önemine değindi. Kahvaltı organizasyonuna katılan Fethiye'deki yerel ve ulusal basın mensupları kendilerini tanıttıktan sonra Fethiye Gazeteciler Derneği Başkanı Osman Baykuş'la Muğla İnternet Gazetecileri Derneği Başkanı Seda Köktener birer konuşma yaptılar.
İlçe kaymakamımız yeni atandı. Geçen söylemimde de aynı şeyi tekrarlamak istiyorum. Renkli bir kişiye sahip. Biraz önce şehre bakış açısını anlattı. Şehirle ilgili düşüncelerini anlattı. Bu anlamda renkli bir hareket geleceğini düşünüyorum şehrimize. İnşallah umduğu gibi gider. Biz de hep beraber el birliğiyle ilçemizin bir yerlere gelmesini sağlayacağız. Bu anlamda bu düşüncelerinden ötürü teşekkür ediyorum. Bugünkü kahvaltıdan ötürü de ayrıca teşekkür ediyorum. Basınla buluşması bir inceliktir. Bu anlamda da başarılar diliyorum.
Uzun zamandan beri Fethiye'mize ilk kez genç, aktif bir kaymakamımız geldi. Geldiği günden beri ben takip ediyorum. Gerçekten bir cümlesi de kendisine de teyit ettirdim. Ben makamda değil, sokakta kaymakamlık yapacağım sözü. O nedenle genç, aktif, Fethiye'nin bazı birikmiş sorunları vardı. O sorunları şimdi sohbet toplantımızda da konuştuk. Kısa sürede tespit edip sorunların çözülmesi yolunda başarılı adımlar atacağımıza inanıyoruz. O nedenle Sayın Kaymakamımızla Fethiye güçlü bir basın var. Basınla, sivil toplumla, siyasetle işbirliği yaparak Fethiye'nin birçok sorunlarını kısa sürede çözebileceğimize inanıyorum.
Bugün basın mensubu arkadaşlarla beraber olduk. Tabii bir ilçenin nabzını özellikle yerel basın tutuyor burada. Arkadaşlarımızı dinledik. Fethiye'nin sıkıntılarını, problemlerini istişare ettik. Şimdi önce yapmamız gereken iş sorun tespiti. Şimdi bu konuda basın mensubu arkadaşlardan çok ciddi bir destek aldık. Tüm dinamiklerle oturup yapabileceğimiz işleri bir istişare edeceğiz. Önce belirleyeceğiz. Ondan sonra da el birliğiyle siyasetimizle, belediyemizle, kamu kurumlarıyla hep birlikte, sivil toplum örgütleriyle, basınımızla hep beraber Fethiye'mize ne kazandırabiliriz? Hangi sorunların üzerine gidebiliriz? Hangilerini çözebiliriz? Zaten iyi giden işleri daha iyiye nasıl götürebiliriz? Bunun gayreti içerisinde olacağız. İnşallah da sizlerle paylaşacağız yapacağımız işleri. Oldu. Ben bugün davetimizi kabul edip buraya gelen tüm basın mensubu arkadaşlara teşekkür ediyorum.